Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Akif senle ve benle video çekiyoruz. En güzel şarkı söyleyen kazanır videosu çekeceğiz. Hadi o zaman şimdi videomuza geçelim.
Bu video kolay değil. Başka bir video.
Kolay evet de. Ama ilk önce sen başlar mısın Akif?
Ya sen başla. Ben o kadar güzel şarkı söylemem ki.
Tadımız eski. Hadi söyle. Az önce söylüyordun.
Eski tadım yok artık. Kırıldı, kırıldım. Belli gitmedi ama incildim, kırıldım.
Tamam sıra bende şimdi. Tut.
Atmakta inan ki yoruldum.
Tamam hadi sıra bende. Ama şuraya tutma bak şuraya.
Tamam, elimi
Merve Bella Bella. Sanki Bella Bella. Yani Bella Bella. Pasfos Bella Bella. Merve Bella Bella. Sanki Bella Bella. Yani Bella Bella. Pasfos Bella Bella. Sıra sende Akif hadi. Ne söyleyeceksin bize? Tut şunu.
Tıkşın ucunu dişleyelim abi. Tıkşın ucunu dişleyelim abi. Anlamdaki listele dolanalım abi. Listeye dolanalım abi. Mutfağa banyo ulaşalım abi. Mutfağa banyo ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz, bırakma abi.
Tut, ay bak tutuyorsun da sonra atıyorsun demek istedin herhalde. Ya. Hadi sıra bende.
Çektim.
O sen olsan bari.
Ya Aleyna olsun.
<laughs> Sen olsan bari ya. Sen olsan bari. Sen olsan bari. Alırım diyorum günden.
Aleyna değil, o zaman Aleyna maskesini tak.
İstiyorsun birden. Olur ol sanki. O sen olsan bari. Sıra A çifte. Ne söyleyeceksin? Ne? Ee, sen söyle.
Ben biliyorum.
Geldim bizler dostum. Hadi söyle.
Geldim işte dostum yüzün yüzümle. Yaralarım ağırdı. Varsın olsun mu? Halimizi bir tek Allah bizimle.
Bir tek Allah bizimle.
Ben
<laughs>
yanımda yalnız değilsin.
Önümüz
Önümüzde dağlar var, düşmanlar. Ben varım yanımda.
yalnız değilsin. Sıra bende.
Bitti.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçekli topluyorum. Herkesi sen gibi kokluyorum. Sıra sende lan. Haydi bizim yerliyoruz. Tamamını yani boş verebilirsin ama güneşin altına sıçan sen Akif. Ne söylemek istersin bizim için?
İzmir dağları da çiçekler açar. İzmir dağları da çiçekler açar.
Tamam.
Hakkı rahmetine çiçek açar.
Tamam, sıra bende.
İzmir dağları da çiçek açar.
Sıra bende lan. Ne söyleyeyim ya?
Hayır, şey söylesene. E, sen şey söylesene. Bak fikir gel söylerim. Ne söylesene?
Ah, buldum. Ben Fero.
Ben Fero Ankiro
Bera bera bera. Ana akalım. Ama akalım.
hava açtı.
Arabaya bindik.
Bindik.
Yürü bakalım.
Ben zengini fakiri izledim önce.
Önümüzden yine bakalım.
Ben Fero olmuş fakir.
Nasıl bize çaldığına bakalım. Baba çal bizi çal. Bizi de mi çal? Ama <laughs> hadi sıra sende. Ama çal bizi çal. Hadi.